Fen Lisesi Lise 2 Matematik Kitabı soru çözümlerine devam ediyoruz. İlk sorumuzda bize KBL açısının ölçüsünün kaç derece olduğunu soruyor. Şimdi bu soruda ilk önce iki tane muhteşem üçlü oluşturacağım. İki farklı üçgen için. Şöyle şurası, şurası, şurası birbirine eşit. Burası da birbirine eşit. Şuraya x derece diyeceğim. Zaten soruda bunu soruyor bize. KBL'yi. Buraya y derece diyeceğim. Burası x derece olduğuna göre burası da x derece. Şurası 2x derece. Burası y derece olduğuna göre burası da y derece. Şurası 2y derece. Şurası hepsi 90 derece. 12 artı y'yi çıkarttım. 90 dereceden çıkarttım. 78 eksi y oldu. Burası 78 eksi y. Şurası ikizkenar üçgen. O zaman şurası da ne olacak? 78 eksi y olacak. Şimdi şu üçgende, şu üçgende açıları topluyorum. Şurada bir 2x'im var. Şurada bir 2y açım var. Sonra şurada bir 78 eksi y var. Sol tarafta da bir 78 eksi y var. Bunların hepsinin toplamı 180 derece oldu. Yani 140, 156 artı 2y eksi 2y eksi y eksi y birbirini götürdü. Artı 2x eşittir 180 oldu. 2x'im benim 24 oldu. X'i 12 derece bulurum. İkinci sorumuzda bir dikdörtgen verilmiş. BL'ye 9 demiş. BC'ye 12 birim demiş. Ben şuradan şuraya bir tane dik indirdiğimde ben biliyorum ki şurası birbirine eşit. O zaman şurası 12 olduğuna göre burası orta taban 6 birim. Ben şimdi şuraya x birim dersem, şuraya x birim dersem biliyorum ki burası x artı 9 olduğuna göre burası da x artı 9 birimdir. O zaman şurada öklit uygulayabilirim. Yani 6'nın karesi eşittir x artı 9 çarpı x. Burası 36 yapar. Neyle neyin çarpımı 36? 3 ile 12'nin çarpımı. Evet, x de 3 sağlıyor. O zaman x'i 3 buldum. Bana neyi soruyordu? DC kenarını, yani 2x artı 18 soruyordu. X yerine 3 koydum. 2 kere 3 6 ne oldu? 24 oldu. Şimdi üçüncü sorumuzda bize neyi demiş? CK eşittir KB'yi demiş. LC'ye 2 birim demiş. DL'ye 4 birim demiş. AL'nin uzunluğunu soruyor. Ben şurayı uzattığımda şurada bir tane benzer üçgen oluşturdum. Şurasıyla şurası benzer. Şimdi şurası 2 birim olduğuna göre burası da 2 birimdir. Şurası 6 birimdi. Burası da 6 birimdi. Öklitten şurayı bulabilirim ben. O da nedir? 6 çarpı 2 h kare eşittir 6 çarpı 2 h kare eşittir 12. 4 çarpı 3 h'ı ne bulurum? 2 kök 3 bulurum. Şurası ne oldu? 2 kök 3 oldu. Şimdi bana şurayı soruyordu. Şimdi burası 2 kök 3 olduğuna göre burası da 2 kök 3. Burası 4 kök 3'tür. Karşısı 4 kök 3'tür.
Bu nasıl bir üçgen? 4 4 kök 3 olduğuna göre 30 60 90 üçgeni. O zaman burası kaç birim olacak? 8 birim olacak. AL'miz bizim 8 birim. Pekala. Şimdi dördüncü sorumuza baktık. Dördüncü sorumuzda bize şu şekilde BC'nin 15 birim olduğunu, AK'nın 5 birim olduğunu neyi soruyor? KLC üçgeninin alanını soruyor. Şimdi ben burada şöyle bir şey yapacağım. Şurası dik olduğu için neresi? Burası, burası birbirine. Şimdi şurası 15 birim olduğuna göre karşı tarafı da 15 birim. 5'ten 15'ten 5 çıkartınca buraya 10 birim kalır. Burası da o zaman 10 birimdir. 5, 11 dik üçgende ancak 30, 60, 90 üçgeninde olur. Dolayısıyla şurayı kaç derece bulurum? 30 derece. Burayı da kaç derece bulurum? 60 derece. Şimdi şurası, şu kısım ne? Şurası ne olur? 5 kök 3 olur. İşimize yaramayacak ama neyse bulduk. Şimdi şu dik üçgende 60'ın karşısı 15 olduğuna göre 30'un karşısı 15 bölü kök 3'tür. Yani 15 kök 3 bölü 3 5 kök 3'tür. Şurası da ne olur bu durumda? 10 kök 3 olur. Pekala, bana KLC üçgenin alanını soruyordu. Artık oraya geldik. 10 çarpı 10 kök 3 bölü 2. 5 çarpı 10 kök 3 ne yapar? 50 kök 3 yapar. Şimdi 5. sorumuzda bize DC'yi 10 birim demiş. AD'ye 5 birim demiş. Şu ABCD'nin alanı nedir? Burayı bulalım. 80 çarpı 10'dur. Yani 80'dir. 80'in 5'te biri. O zaman şurası ne yapıyor? 16 birim yapıyor. Bana ADM üçgeninin alanını, buranın alanını soruyor. Şimdi ben şuradan şöyle bir tane dik çizeceğim. Buradan da böyle bir tane dik çizeceğim. Şimdi şuradaki iki tane üçgenim acaba eş olabilir mi ona bakacağım. Bir defa bu iki üçgen benzer üçgen. Açıları şuradaki açıyla buradaki açı birbirine eşit, bir de 90 derece eşit. Bunlar benzer. Ve 90 derecenin karşısı da eşit olduğundan dolayı burada nedir? Bir eşlik var. Bu durumda ben buradaki şuradaki üçgeni, yani şeklimizdeki MKBL üçgenini şuraya taşıyabilirim. Yani aslında şu alan birbirine eşit. Biraz önceki alana MKBL üçgenin, dörtgenine eşit bir alan buldum. Bir de şunu biliyorum. Şurası ile şurası eşit uzunlukta. O zaman benim bu durumda 16 birim demiştim ya, x kare eşittir 16'dır. X'i ben kaç birim bulurum? 4 birim bulurum. Burayı 4 birim buluyorsam şuranın hepsi 10 birimdi. Geriye ondan 4'ü çıkar 6. Artık ADM üçgeninin alanını bulabilirim. 6 çarpı 8 bölü 2, 6 kere 8 ne yaptı? 24 yaptı. Pekala, 6. sorumuzdayız. Çevresi 20 santim ve köşegenlerinden birisinin uzunluğu 6 kök 2 olan dikdörtgenin alanını bulunuz diyor. Şöyle bir tane dikdörtgenim var. Burası A, burası B. Şimdi iki tane A artı B'miz bizim 20 olduğuna göre A artı B'yi biz 10 bulduk. Bir de nedir? Köşegen uzunluğu verilmiş. Burası 6 kök 2 verilmiş. Yani A'nın karesi artı B'nin karesi eşittir. 6 kök 2'nin karesi 36 çarpı 2 ne oldu? 72 oldu. Dikdörtgenin alanını soruyor. Buranın karesini aldım.
A artı B'nin karesi eşittir. Ne olacak? A'nın karesi artı 2AB artı B kare olacak. A artı B'miz 10'du. Onun karesi ne oldu? 100'dü. A kare artı B kareyi yukarıdan 72 yazdım. Artı 2AB. 100'den 72'yi çıkarttım. Ne oldu? 28 birim oldu. Eşittir 2AB. A çarpı B'yi kaç buldum? 14. Dikdörtgenin alanını da 14 birim olarak bulmuş oldum.